Hop sağ diz, sağ direk, sol, hop sağ. Bas dize, aparkat, sol, sağ, sağ direk, sol tekme, hop dizi bağla, hop sağ tekme, sağ direk. Kollar yukarıda 3 tane. 1, 2, 3, bas sağ, sağ direk, sol kroşe, sağ tekme. Dizi bağla, çek geri sağ, sol kroşe, sağ tekme. Sağ direk, sol kroşe, hop sağ bağla, dizi bas, hop sağ tekme, hop hop buradan yersin hemen kapat, bas dizi. Hop sağ tekme, sağ sol, 1, 2, 3, sağ gel, sol kroşe, sağ tekme, hop sağ diz, direkt kroşe, 1, 2, 3, sağ bağla, hop sol kroşe, sağ tekme, hop sağ diz, hop sağ tekme, hop 3, 1, 2, 3, 4, dizi bağla 5, aparkat kroşe 6, 7, 8, sağ gel 9, kroşeyi bağla, hop çak.